Ordu Halkbank Şubesi ile Ziraat Bankası şubelerinin engelliler için yaptığı rampalar diğer kurumlara örnek oluyor. Toplumun önemli bir bölümünü oluşturan engelliler, çeşitli engellemeler yüzünden evlerinde hapis hayatı yaşarken küçük gelişmeler bile onları mutlu etmeye yetiyor. Sokak ve caddelerin, çoğu kamu ve özel binaların girişleri engelliler için geçilmezken iki banka şubesinin rampalarını test ettikten sonra değerlendiren ortopedik engelli Afitap Yılmaz, engelliler adına bu iki kuruma teşekkür etti.
Oldukları duyarlılıktan ötürü Halk Bankası ve Ziraat Bankası yetkililerine, yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Örnek yerler olduğundan dolayı keşke her yer buralar gibi olsa. Tüm kamu kuruluşları, özel idareler olsun, onları da örnek olması temennilerimizi gönderiyoruz.